Arkadaşlar şu anda yapacağımız şey, raporu yazmak için senin bilmen gereken şeyler var. Ben sana bunların belli bir kısmını göstereceğim, anlatacağım şu anda. Ama geri kalanı seninle ilgili olduğu için senin tamamlaman gerekiyor. Şimdi herkes kağıdını, kalemini alsın. En önemli noktaya geldik. Arkadaşım sen ne iş yapacaksın? Hadi başlıyoruz. Ben de bugün darmadağınık bir günümdeyim. Kusura bakmayın, fuara gideceğim. Alelacele bu arada balım projesini yetiştirmeye çalışıyorum. Şimdi bunun adına biz bir fizibilite raporu hazırlıyoruz diyelim. Bir, bir kağıt kaleme, şey bilgisayara bir fizibilite raporu hazırlamak için önce kendinden bahset. Sen kendini karşı karşıya al, bir çay kahve koyun aranızda ve oturup kendinle bir konuşmaya başla. Ben ortak olarak bu şirkete ne fayda sağlıyorum? Ne mezunuyumdan başla. İlkokulsa ilkokul. İlkokul mezunu olup senin avantajlı olduğun, işte ben ilkokuldan beri sokaklarda çalışıyorum diyeceğin yerler var. Üniversite ise ben şu bölümü bitirdim, bana böyle destek çıkar bu bilgiler, ileride benim işime yarayacak diyeceğin yerler var. Kendini ben bilemem. Otur kendini kendine bir anlat. Ben nasıl bu işi yönetebilirim? Önce kendini ikna et ki karşındaki adamı ikna edebilir hale gel. Otur kendinle ilgili şimdi bir bana beş satırlık bir paragraf oluştur. Çok uzun istemiyorum, beş satır. beş satırlık bir paragrafta sen kimsin, tecrübelerin neler, bu işi neden yapabileceğine inanıyorsun. Bunu yaz. İki, hemen altına yazıyoruz. Bakın bunların her biri birer e, rapor konusu. İki, faaliyet konunu yazacaksın. Faaliyet konunda şunu girmeni istiyorum. Ben buradan ezbere okuyacağım şimdi. Konu firma meyve, sebze, tıbbi aromatik bitkilerin kurutulması, şeker enjekte edilmiş meyve parçacıklarının kurutulması. Hani infüze diyorduk ya. Bunu bak benim cümlelerimi kes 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 yaz. Özellikle sana yazılmış halde vermeyeceğim. Sebebi şu, biraz emek harca, biraz parçala ki kendi cümlelerini oluştur. İPARD'a benim verdiğim paragrafın aynısını verirsen aleni söylüyorum bak reddolursun. Her seferinde bunu söylüyorum. Bu teklifi içselleştirmezseniz reddolur. Adam gibi rapor yazmanız lazım. Kendinize ama önce. Ona yazmadan önce ya da bir danışmana yazdırmadan önce kendinize yazmanız lazım. Kendiniz yazın ki danışman ne bilecek ne yapacağını ya. Önce senin ona anlatman lazım. Devam ediyorum. Konu firma meyve, sebze, tıbbi aromatik bitkilerin kurutulması, şeker enjekte edilmiş meyve parçacıklarının kurutulması, ön pişirimi yapılmış ve tekrar kurutulmuş nohut, fasulye, pirinç gibi ürünlerin kurutulması konusunda faaliyet gösterecektir. Sen bunlardan hangilerini yapacaksan, ilk önce daha önceki videolarda anlattım sana, onları yaz.
Evet, bu ürünler yaş meyve sebzenin kullanıldığı tüm alanlarda kullanılabileceği gibi. Adama anlatıyorum şimdi. Ben ne, ne halt yiyeceğim bu fabrikada. Kek, çikolata gibi ürünlerin içinde yan mamul, hazır çorbaların içerisinde yan mamul, tıbbi ara, e, alanlarda yan mamul olarak kullanılmaktadır. Ayrıca meyvelerin kabukları kurutulduğu takdirde çay yapan firmalara verilmektedir. Sucuk, salam üreticilerine sa- e, soğan, sarımsak, kırmızı biber imalatı yapılabilmektedir. Yani azıcık yapacağın işlerden bahset, bir kapı aç. Adam ne yapacağını anlasın. Sen de ne yapacağını anla. Sen de bir kafanda toparla. Şimdi faaliyet konusunu anlattıktan sonra faaliyette ilk ne yapacaksın? Mal alımı yapacaksın. Mal alımını nereden yapacaksın? Üçüncü paragrafı, yani birincisi ortaklarda, ikincisi faaliyet konusuydu. Üçüncüsü mal alımı diye bir bölüm açıyorsun. Mal alımı çiftçiden peşin olarak yapılacaktır. Arkadaşlar peşin çalışın ki parayı şey nedir onun adı? Hmm, ucuza mal bulun. Anlatabiliyor muyum? Ama bunu peşin yapmayacaksan, senin başka bir yöntemin varsa çiftçinin kendisi ta sensen. Efendim ee, şey nedir, baban üretiyorsa onları yaz yani buraya. Türkiye'nin hemen her yerinde gerekli ürünlerin yetişmesi nedeniyle ham madde sağlanmasında herhangi bir sıkıntı bulunmamaktadır. Burada kendi yörene ait, benim yöremde şunlar yetiştiği için herhangi bir ham madde sağlama konusunda sıkıntım yoktur. Gayet güzel bu malları bulurum, ucuza da bulurum diyeceksin. Ancak kaliteli üretim için bitkinin sera ürünü veya buzhane çıktısı olmaması gerekliliği göz önünde bulundurulmalıdır. Bu nedenle ürün çeşitliliği nedeniyle fabrika tüm yıl çalışabilecekken ürün bazlı sezonluk problemi arz ve talebin vaktinde buluşturulmaması nedeniyle yaşanabilir. Bak bir dezavantajını burada belirttin. Sakın rapor, bir dakika. Bu raporun içerisinde oluşan dezavantajlarınızı sanki yokmuş gibi kabul etmeyin. O zaman karşıdaki adamda şu imajı oluşturursunuz. Lan bu herif karşısına gelen risklerin farkında bile değil der. Anlatabiliyor muyum? Hayır, sen risklerini söyle. Bu riskleri nasıl elimize edeceğini de anlat bu raporun içerisinde. Sakın unutma. Ancak kaliteli, kaliteli ürün, evet bak takıldık. Özür dileriz. İşte arkadaş, arada bir de kameranın karşısında böyle problemler yaşıyoruz tabii. Ölecek. <laughs> İdare ediverin beni. Evet, e, ürün kurutulduktan sonra stoklarda üç ila beş yıl arası tazeliğini koruyabilmektedir. Stoklama maliyetine girilmemesi istendiğinden sipariş anında ürünün sağlanması gerekmektedir. Ha, şunu demek istiyorum. Arkadaş, ben sezonunda elmayı bulabiliyorum ama eğer bu elmayı satmam garanti değilse ben bunun stoğuna girmeyeceğim.
Ben bana elma siparişi geldiğinde ben bunu yaparım, kenara koyarım demek. Siz nasıl çalışacaksınız? Bunu öyle burada anlatmanız gerekiyor. Mal alımını şuradan şöyle yapacağım, şu vadelerle. Kısa ve özcesi bu. Tamam, bunu yaptınız. Şimdi mal satışına gelelim. Mal satışını yapabilmeniz için önce pazarı bir altıya böldüm ben. Altıya bölün. Siz de bölün. Üreticiye yarı mamul olarak malını satabilirsin. Üretici dediğim kim? Hazır çorbacılar, çeşniciler, pa, e, pane harcı yapanlar, harççılar yani. Ondan sonra sabah müslisi yapanlar, çaycılar vesaire. Bir, üreticiye böldüm. İki, ihracata çalışabilirim. Üç, fason kurutmaya gönderebilirim. Dört, toptancıya gidebilir bu. Beş, perakendeciye gidebilir. Altı, son tüketiciye ben direkt yollayabilirim. Pazarı altıya böl ve bu altı taneden sen çalışmak istediklerini ben son tüketiciye Instagram'dan mal satarak ulaşmak istiyorum. Bunu yaz. Ben üreticiye şu anda ulaşmak istemiyorum. Ee, toptancı ve perakendeciyle çalışacağım. Bunu yaz. Yani şeklini koy. Ne, nasıl satacaksın? Pazarını nasıl oluşturacaksın? Hangi pazarlar hedef kitlen? Arkadaşım senin. Hedef kitleni koy ya. Onu diyorum yani. Bu kadar laf habelinin arasında. Üreticiye yarı mamul olarak nasıl satarsın? Özellikle çikolata, kurutulmuş meyveler diye bahsediyorum. Bunları yazın. Kurutulmuş meyve, özellikle çikolata yapımı, çeşitli keklerde konu ürün yarı mamul olarak kullanılmaktadır. Kurutulmuş sebze, özellikle hazır çorba ve hazır gıdalarda konu ürünün yarı mamul olarak konu ürün yarı mamul olarak kullanılmaktadır. Ayrıca baharat yapımlarında, baharat karışımlarında ve çeşnilerde kullanılmaktadır. Tıbbi aromatik bitki. Tıp alanında çeşitli bitkilerin, mesela tavşan memesi gibi ürünler var. Bir sürü tıbbi bitkiler var ve bunların kurutulması gerekiyor. Defne yaprağı var gibi bunlar e, kurutulacaktır diyerek bunları yazın. Ön pişirilmiş gıdalarda neler yapacaksınız? Hazır çorbalar, ön pişirilmiş ve tekrar kurutulmuş e, fasulye, pirinç vesaire gibi tahıllar içerisine girecek. Tamam, bunlar okey, anlattık. Üreticiye bunları satabilirsin. İhracatın alt kalemini aç hemen. İhracat yurt dışından talep edilmesi halinde konteyner bazında ya da palet halinde satılabilecektir. Yani sen pazarını kuruyorsun, anlatabiliyor muyum? Ben bunu böyle satacağım, ben bunu şöyle satacağım diye. Fason kurutma. Ya fason kurutma benim en sevdiğim şey. Çünkü malını getiriyor, sen kurutuyorsun, teslim ediyorsun, peşin parasını veriyor. Aa, mis gibi bir iş vallahi.
Ondan sonra toptancıya mal satabilirsin, perakendeciye, bunların her birinin altına yaz. Toptancıya, perakendeciye son mamul veya üreticiye yarı mamul olarak bu ürünü sora, e, sunan toptancılar vardır. Türkiye'de bu üreti, e, Türkiye'de üreticinin sadece bir iki tane olması nedeniyle genelde Çin'den yani üretici derken şeyin e, kurutulmuş meyve sebzenin üreticisi çok az. dört beş tane, on tane hadi. Adam gibi kuru meyve, kuru sebze üreten yok ha. Şey yapabiliyorlar. Küçücük küçücük yapabilenler var ama böyle B R C'li, F S S C'li, işte Sedex'li yapabilen toplam iki üç tane ya fabrika bulursun ya bulamazsın bile. Ben sana söyleyeyim, bulamazsın. Genelde Çin'den geliyor. Çin'den gelen mallar satılıyor. Ben onların yerine ikame edeceğim de anlat burada. Peki hedef kitleni verdikten sonra e, bunların birkaçına örnek ver. Ben burada şirket adı şey yapamıyorum. E, zikredemiyorum ama e, hazır çorbacılarda aç Migros'a gir, oradaki hazır çorbacıların isimleri. Bunların hepsi alıcıdır. Ondan sonra e, çeşniciler. Bunların her birinin isimlerini Migros'tan, işte bilmem neredeki marketten gir, listelerin, e, ürünleri bul, ürünlerin firmalarını buraya listele. Anlatabiliyor muyum? Şu şu firmalara şu şu parçacıklar satılacaktır. Kek fabrikaları şunlar vardır diye. Yani burada mal satışını bana bu adamın ikna edecek şekilde anlat. De ki bu mal satılabiliyor güzel kardeşim. Bir de benim pazarlama videolarımı izleyin. Bu mal nerelere satılır diye videolarımız var. Onları izleyin. Onlar da zaten burayı çok detaylı anlatıyorum. Şimdi artık daha detaya girmeyeceğim. Ama buranın anlatılmasını istiyorum. Ondan sonra yeni bir bölüm açıyorsun. Rakipler. Bu işteki rakiplerin kimler? Bana bak. Rakibini bilmezsen nasıl çalışacaksın? Şimdi rakiplerinin bir kısmının ismini ben sana verebilirim ama burada firmalar bazında gitmesini istemiyorum. Rakibin isimlerinin zikredilmesini istemiyorum. Başka bir şey istiyorum. Bak bir anlatayım. Bakalım beğenecek misiniz? Hazır çorbaların ve hazır gıdaların içinde kullanılan kurutulmuş sebzeler, baharatlar, ön pişirilmiş ürünler, sebzeli makarna ve unlu mamullerdeki kurutulmuş sebzeler, keklerin ve çikolataların içerisinde kullanılan infüze meyve parçacıkları ve kurutulmuş meyveler, defne yaprağı gibi tıbbi aromatik bitkinin kurutulması bu tesisin içinde yapılacaktır. Bunların tamamı şu anda Çin, Hindistan e, ve e, İran'dan gelmektedir.
Üretim yapabiliyor muyuz? Türkiye'de bunların üretimini yapamıyoruz. Yetişmiyor. Yani toplam rakiplerimde üç tane beş tane var. Biz yüz tane fabrika olsak gene de yetiştiremeyiz. Bu adamlara mal yetiştirmemize imkan yok. Bu adam yani e, ihracatçılar var, ithalatçılar var şu anda. Konteyner bazında soğan, sarımsak getiriyorlar. Arkadaşlar konteyner bazında kuru soğan ne demek? Çarpı on beş dediğiniz zaman e, bir konteyner, yani on beş konteyner adam soğan getiriyor demek. Düşünebiliyor musunuz miktarı? Yani siz onun önüne geçmeniz gerekiyor. Kendiniz e, yapabilirsiniz. Burada e, rakipler bölümünde e, şunu demenizi istiyorum kısacası. Arkadaşım burada iki üç tane rakip var ama bu rakip sayılmaz. Asıl rakibim benim yurt dışındaki firmalar. Ben o firmalardan bu işi almak istiyorum. Türkiye'dekiler rakibim değil. Biz beraber bir araya gelsek, yüz fabrika olsak gene de malı yetiştiremeyiz. Bunu anlatmanızı istiyorum. Gelelim üretim. Üretimden bahsedin. Üretimden bahsederken e, iş akış şemasında şunları bölüm bölüm geçmenizi istiyorum. Ham madde kabul, ham madde stoka, ürün ön hazırlık, ayıklama, yıkama, kesme, kurutma, ürün nem, şekil, e, ölçü kontrol, kesme, tasnif, eleme. Ya e, altı paketleme, yedi stoklama. Yani bu yedi akıştaki yedi tane basamağı tek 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 yazmanız gerekiyor. Ondan sonra yapmanız gereken şey şu. Bu yatırımı ben bir, e, bir sonraki videolarda buna geçeceğim. Arsa yatırımım şu kadar T L. Bina yatırımım bu kadar T L. Bu fabrikanın kapasitesi şu olacak. Ciro bu olacak. Kar şu olacak. Bunu başka bir videoda maliyet analizinde yapacağım. Balım projesine özel yapacağım. Bunu anlatmanız gerekiyor. Dolayısıyla işin sonunda yatırımın ne, ne kadar zamanda amorti olacağını anlatmanız gerekiyor. Şimdi bir şey anlatacağım size. SWOT analiz denen bir şey var. Bütün bunları yaptıktan sonra sizden SWOT analiz yapmanızı istiyorum. Bakın bunların hiçbirini raporla ilgili değil. Siz kendi özel, özelinizde bunları hazırlayın. Anlatabiliyor muyum? Yoksa siz, gene söylüyorum, siz kendi özelinizde bunu yapmazsanız danışman atmasyon tutmasyon bir hikaye yazacak oraya. Ya danışmanın yazdığı şeyle sizin yapacağın şey birbirini tutmadığında kusura bakma, bil, İPARD'dan geçemezsen, hibe, proje, hibe projelerinden geçemezsen bu senin hatan. Önce sen bir kendini kendini tanıt bakalım. Danışmana da hikayeyi yazma kısmını ver. Al bu rapor şeyi, videoyu ver danışmana. De ki aha benim de e, hikayem burada. Bu kadının dediği gibi de yazdım. E, gerisini danışman cillop gibi halleder. Tamam mı? Şimdi SWOT analizi nedir? Bir, güçlü yanların, güçsüz yanların.
Bunları otur, bir kağıt kalem al. Kağıt kalemi, defteri tam ortadan şöyle bir T çiz. Bak, böyle bir T çiz. Bunun bir köşesine güçlü yanlarım de. Güçlü yanları ne? Çok param var. Bu bir güçlü yan mesela. Ondan sonra bu işte daha önce çalıştım. Ondan sonra ya da yanımda bu işle ilgili çalışan çok sağlam şu şu ekip e, ekibim var. Bu ekip benimle çalışacak. Şunlar şunlar, bu isimlerini de yaz. E, pazarı iyi tanıyorlar. Zayıf yanlarını yaz. De ki işte e, hiç param yok. Sermaye, net işletme sermayesinde sıkıntı yaşamayı bekliyorum gibi kalite belgelerini alırken e, ne yapacağımı bilmiyorum. Yaz ya, bütün maddeleri yaz. Sen, sen daha iyi bilirsin senin problemlerini. Ondan sonra başka bir, bu T'nin üçüncü parçasına geç. Üçüncü parçasına fırsatlardı. Bu fırsatların en büyüğünü ben sana söyleyeyim. Türkiye'de kurutmanın daha oturmamış olması. Türkiye'de kurutulmuş ürünün çok fazla kullanılıyor olması ama üretilmiyor olması. İthal olarak malın geliyor olması, dolayısıyla senin o ithal mala fren basabilecek olman. Tehlikeler. En büyük tehlikelerden birinden bahsedeyim ben mesela, çiftçi. Çiftçi hale mal vermeyi çok iyi bilir. Götürür malını verir. Bir yıl geçer. Parasını aldı da alacak. Üç kuruşa vermiştir, bir de parasını aldı da alacak. Halbuki sana gelse çiftçi, sen parayı peşin vereceksin, ucuza mal istiyorsun ama hayır, sanayi lafını duydu, fabrika lafını duydu, çiftçim bir anormal davranmaya başlıyor. Kusuruma bakmayın. Diyor ki o ben üç lira vereceğime on liraya veririm buraya diyor. Vermiyor ya. Yani alamıyorsun, adamdan malı alamıyorsun. Halbuki tüccarı geliyor alıyor onu. Çünkü belki sana güvenmediği için, bilmiyorum. Yani hazırda parayı götürmüşlüğüm var. Ha, bunu, bunları yazın. Bu tarz problemleri. Ondan sonra e, kur artışındaki bilmem ne riski. Ondan sonra Türkiye ekonomisindeki bilmem ne riski. Bütün bunların her birini tek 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 yazın. Ve şimdi önünüze bu raporu alın. Bu raporu bir baştan aşağıya, bu raporu yazmanız ne kadar sürecek biliyor musunuz? Bir hafta. Bir hafta oturacaksın. Şurasına şunu ekleyeyim, burasına bunu ekleyeyim. Aa, ben şununla ilgili de bir şey bilmiyormuşum. Lütfen videoları izlemeden kendi başınıza yapmaya çalışmayın.
Bunu bu şekilde yazdığınız zaman raporu bitirdiniz demektir. Ben size diyorum ki kazanma şansınızı yüzde doksana çıkarttınız. Öyle söyleyeyim. Bu raporu içselleştirmek bu videoda anlatıldı size işte. Bu videoda siz bunun nasıl kendinize uyarlayacağınızı kendiniz bulacaksınız, oturacaksınız, kendi raporunuzu yazacaksınız. Bakın benim raporumu danışmanım yazıyor. Danışmanım da çok iyi. Aa! Ya danışman seni tanımıyor. Senin yapacağın projeyi anlat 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 nereye kadar? Otur kağıda dök ya bir zahmet. Tamam? Söz mü? Lütfen söz verir misiniz? Şunu bir kağıda dökme konusunda. Hadi kapatıyorum.